Oh my gosh！快看这张图，真可爱。
Hello.
Arkadaşlar sizlerle beraber The oyunu oynuyoruz. Şimdi başlıyoruz. Hadi devam edelim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar hiçbir arkadaşım yok. Yani arkadaşlar.
Oh, she was a little bit running. Oh, she looks like drunk.
This is Sky. She's born deaf. And when it's time to go for a walk, she doesn't understand. This is how we tell her. We just thought the world should see this.
Bana cevap verme.
Binky? Do you want a binky? Henry, do you want a binky? Henry, do you want a binky?
You just finished eating? Let me see. <clears throat> Dang.
咋的了？你整啥呀？啊？走啊！咋的了？咋的了？你等会儿，爸爸给我打过去来，走啊走。哎呦！我出来，出来，这孩子去，来，你看这带尖的。啊！还怎么累着了呢？那干啥呀？啊？咋的了，大哥？啊？你干啥呢？你看你刚一下干啥呀？哎哎，坐。嗯。你是爸心中最美的花啊！你是爸心中最美的花啊！哎呦，那。
Hey, boy. Sorry.
<laughs> خد افتح بقك.
Velhasıl bırakın tedavi olmayı, sağlam girenin hasta çıktığı bir sağlık düzeni vardı. Evet, o sağlık düzenine evet mi hayır mı? Karıştırıyorsunuz.
Bizden sır çıkmaz. Şöyle yani herkesin her sırrını herkese söyleriz ama birbirimizinkini asla söylemeyiz.
Hala daha durmuyor musun Lila? Buranın hali ne? Niye böyle yaptın? Kim yaptı burayı?
Baba sana ben bir şey soracağım ama adam akıllı cevap vereceksin, tamam mı?
Sor.
Kardeşimi mi çok seviyorsun yoksa beni mi?
İkiniz de beş para etmezsiniz şerefsizler.